İsa selamun aleyküm aleyküm selam.
Merhabalar, selamünaleyküm, iyi geceler diyeyim.
Sen freestyle mi yapıyorsun?
Yapmaya çalışıyorum abi, öyle söyleyeyim.
Peki olay ne? Chat'ten e, kelimeleri seçip yazılanları seçip böyle yardırıyor musun harbiden?
Ee, evet yani e, burada şimdi ben tek başıma freestyle yaptığım zaman e, şey diyorlar bazen, işte önceden yazılmış ya da belirli bir kalıp var, sadece bir iki kelime değişmiş diyorlar. Ama ben bu şekilde ilerlemiyorum. İsterseniz beat'i siz verebilirsiniz, isterseniz kelimeleri siz verebilirsiniz. Ya bu
Yalnız bu chat, bu chatte zorlanabilirsin söyleyeyim bak.
Bir şey diyeceğim.
He.
şimdi
Sesi No bir'e çok benziyor la.
Kime benziyor?
No bir diye bir adam var abi, rapçi.
Ha. <laughs> Bir daha yazık açıklıyor.
Ona çok benziyor.
Bilmiyorum ya hiçbirini. No bir diye bir adam var abi, rapçi. No biri biliyorum bu arada. Ben Allame'ye benzettim.
Bu arada abi e,
<laughs>
bu chatte bayağı zor. Evet abi bu arada.
evet o yüzden bende de şey yapmıştık.
Ama
Not defterini açtım abi. Ben yazdım birkaç kelime. Sen de öyle yapabilirsin.
yani evet, not defterine kelime yazmıştı Mert. Oradan bakmıştık. Ya da
Şimdi bir dakika, o zaman sen yönlen, sen söyle öyle yapalım.
e, şimdi abi sen nasıl istersen, e, buradakilerin yazabileceği özel bir alan varsa eğer Discord'da, yani buradaki seste bulunanların Discord'da özel bir odası varsa oraya yazabilirlerse, orayı görme imkanım varsa hem iki dört kişi aynı anda yazmış olur. Oradan okurum. Hızlı kelime gelir. Ya da dersen ki ben ekrana yazayım, sen onları oku. Nasıl dersen.
Ben bence ekrana yazalım ya direkt işte abi.
Tamam yazıl ya, fark etmez oğlum.
Tuğkan abi not defterine yazsın bence. Oradan zaten bir de chatte de bence insanlar yazmaya başlasın. Sen gördüğünü şey yap İsa.
Tamamdır.
Yapıştırırsın gördüğünü ya.
Tamamdır.
Tamam şimdi ben ekran açıp bir şeyler mi yazacağım?
Sen not defteri aç, atıyorum oraya de ki limon. Ne bileyim uyduruyorum. Adam ne Emine Göğem. Emine Göğem yapamıyor ama. Bir tek orada patlıyor.
<laughs> Abi saçma saçma şeyler yapmayın bak işte.
<laughs>
Amaç burada aslında güzel bir şeyin çıkması. Tamam mı? Bak mesela şimdi. Ben burada, siz chatten yardırın, ben buraya yazıyorum.
Haydi İsa.
Şimdi ben e, ben buradan vereceğim beat'i bir dakika kendimi sustursam, hatta daha kısa beat'imi ayarlasam olur mu?
Beat'i nasıl vereceğiz?
Olur olur. <laughs>
Yani siz rahatsız olmayın.
Ben, ben şu an sallıyorum onu chatten ne görürsem. Hiçbir mantık. Çok zor bir şey oğlum ya. Nasıl yapıyorlar ya?
Abi çok iyi yapıyor bu arada harbiden.
Bence yapamaz ya.
Zor kelimeler yaz istiyorsan abi.
Yapıyor.
İsa Casper yazayım.
Ee... <laughs> şey abi bir de düzenden mi ne bu yazı boyutunu yükseltiyordun ya. Biraz yazı boyutunu büyütürsen daha iyi olabilir. Aa nasıl yaptın onu ya?
<laughs> Kontrole basılı tut. Mouse'la.
Ulan ben yıllardır yukarıda <laughs> yapıyorum onu. <laughs>
Dur bakayım.
Ben hazırım bu arada abi.
Sen benim yayını görebiliyor musun?
Hı hı.
Sen sesi kıs oradan. Ben bak chat şeye bir şeyler yazıyorum.
Tamamdır.
Hadi bismillah.
Ya Rast ne alaka? Rasta ne diyecek oğlum herif?
Ultimatom.
Selüloz yazsana. <laughs>
Biraz daha keşke günlük hayattan yazsaydın abi. Çünkü telaffuzlar biraz zor.
<laughs> Eee freestyle böyle bir şey kardeş.
Sorun yok, denerim yani.
Ben sana şimdi gündelik bir şeyler yazın. Hani böyle tamamlayıcı unsur olarak dursun, oradan alır belki. Çiğ köfte.
L koltuk.
<laughs> L koltuk. Yok lan çok saçma oğlum bunlar.
Gündelik abi.
Tabak zeytin <laughs> ambisyonuza ya dur. Ee, şöyle.
Sabahtan başladılar.
Barış. Kardeşlik. Aile. Hayat. Keder.
Limon.
Acı. Biber.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Ekleyeyim mi?
Oğlum dur, yüzüm şu an şey gibi oldu. Şunu kısayım şöyle. Tamam. Bence daha lazım mı? Daha yapalım mı?
Aslında sınırsız kelime lazım da e, ben okurken yaz istersen abi sen.
Sınırsız kelime.
Yani o, o okurken senin aklına geldikçe yapıştır abi, anladın mı?
Kurşun kalem. Kurşun.
Kurşun kalem.
Kedi. İşte kedi fa- Sen başla.
Ben ufaktan başlıyorum istersen abi. Tamamdır. Eee ya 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 ya. Başlayalım.
Beat'i biraz kıssana.
Düzenlemiştim ama abi ben onu sesime göre.
Ha öyle mi?
Aynen.
Sanki beat daha fazla geldi gibi geldi o yüzden.
Bir daha fazla geliyor gibi geliyordu.
Evet, senin sesin biraz arkada kalıyor.
İşte ben e, ba-
Heh.
Bağıracaksın mı?
başlayınca tam oturacak o.
Okey, biz karışmıyoruz.
Tamamdır abi. E, A, A, ya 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 ya. Başlayalım. İlk kelimem sucuk bak. Sokaklarda çocuklar ah bekliyorlar ellerinde sucukla. Sokaklarda çocuklar bak hiçbir şeyim yok. Birkaç mermilerden sonrasında beklediğiniz savaş değil. Beklemen gerekti, eklemen gerekti, sürekli devam ettim. İlerledim, emekledim. Elraen yayındayken ben de bekledim. Bu yüzden klozet başında değilim, mikrofon başındayım ve ambalajı açılmamış bir mikrofon gibi uzayda tek başıma bekledim. Hiç bir şeyim yok elimde. Adım İsa ve mahlasım Casper. Bu yüzden soru sorma bana hiçbir zaman baskak.
Nasıl bir kornişon bu, hiçbir şeyimi anlamadım. Ellerinde Nutella'yla sabaha kalkan çocuklar var. Hiçbiri kral değil ve ultimatom değil. Bu yüzden bak delirmedim hiçbir zaman. Cellat merhabayız, hiçbir şeyim yok. Bugün zengin olmak hiç mi yorum yapmıyorum bu boku. Çünkü bakın elit kesimlerde sözlerim dolaşır benim. Kurumuş boğazım ve hiçbir şeyim yok bu mahallenin ortasında. Tek başıma ben bir varım fakat hiçbir şeyim yok diyerek bitirmem bu şarkıyı. Çiğ köfte yerdik evet sabahın saat altısı. Barış için savaştık, şimdi savaştayız. Kardeşlik öldü, şimdi ailemle yan yanayım. Hayatta olmak için fazla yaşlıyım ve kader acı çektirmek için mi yaşattı beni bu bunca yıl? Söyleyin, ölmek için varım bu dünyada. Şimdi biber yiyen çocuklar da var ve düşünmem hiçbir şeyimi çünkü kelimelerim beynimde. Kurşun isteyen bu çocukların evinde. Kedilerle beraber uyumak istedim bu sokaklarda. Fakat köpeklerle beraberim, düşünmedim hiçbir şeyimi, unutulmak istedim. yirmi yıldır aynı drama, aynı samimiyet, aynı meleklerle yan yanayım. Bu yüzden bak inançlarımı kaybetmedim, kaybetmeyeceğim. Yo, nasıl bir his bu, duyman gerek, bilmiyorsun görmen gerek. Rakun da var burada, nasıl bir kelime bilmem gerek bunları bak. Sürekli devam ettim, düşündükçe felakettim. Bu yüzden bu beynimin tam ortasında bebeklerimi katil ettim. Anne ne haber ya, düşünmem gerekti yirmi yıl aynı bok peşindeyken koşmam ya. Oy nasıl bir kral ya. İncinmişsin galiba ki burada rap yapıyorum ve hiçbir şeyim yok gibiydi. Birkaç saat sonrasında sevgi ve aşka ben de bak aç gibiydim. Bu yüzden bu ellerinde patatesle sabah kahvaltısında patates kızartması isteyen çocuklar var fakat hiçbir şeyini istemez. Milyoner olmak için ben otuz yılımı pislemem. Akrepler bu cebimde. Bu yüzden bu sınavlar ve öğrenciler eğitimin tamamıyla kurbanı olmak için var oldu. Şimdi ben de susamam. Sustuğum zaman dilimi kesmek için var zaman. Bu yüzden insanoğlu yan yanayken eko var diyen de var. Eko var. Şimdi biraz eko var. Ses telimde eko var fakat olmaz hiçbir şey. Detone oldum fakat benim sözlerimde bir fişek. Tarantula benim omzumda geziyor şimdi, boynumun tam içinde, damarlarımın içinde. Ekonomi gittikçe batıyor bak. Bunun bedeli neydi ha? Söyleyin, engellerim neydi ha? Hırslı olmam gerekli, egomu basmam gerekli. Hasetlik ve bel altı birkaç vurmam gerekli. Çünkü sisteminiz tam bunu istedi. Bak benden olmak istediğiniz gibi istemeyin. Çünkü ben hiçbir şey değilim. Cellat baba yan yanayken cinayet kurbanı diyerek chatten aldım bu kelimeyi. Bu yüzden bak hiçbir şeyim yoktu benim. Ah, şiddet kadınların elindeki bir kirdi. Bu yüzden temizlemem gerekli toplumumu, düşünmem gerekli sürekli milletin vekilleri.
<laughs>
Çok özür dilerim abi. <laughs>
Ulan adam ya oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim abi bu arada sana.
Oğlum no... <laughs> Adama reklam girdi lan. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İyi oldu dinlen diye. Sen nasıl yapıyorsun arkadaş bunları ya?
Adam bu hayatı seviyor seviyor.
Vallahi hayır, bir de hani oluşturabilmesi dışında sesi de güzel, dinlettiriyor da tonu monu çok iyi oğlum.
Teşekkür ederim abi.
Ne zamandır uğraşıyorsun bununla?
Ee, aşağı yukarı iki yıldır raple uğraşıyorum abi. Ondan öncesinde müzik bakımından bağlama, gitar ve keman çalabiliyorum. Yani
Chat alkış bu arada. Bağlama, keman, gitar çalıyorsun.
gitar ve keman, aynen abi. Yani bir dört yıl bağlama eğitimi aldım daha doğrusu. Daha sonrasında gitar ve kemanı biz biraz kendi çabalarımızla öğrenmeye çalıştık.
Şimdi bak bir kere burada kaç bin kişi karşısında çıkıp sakince bunu yapabilmek, bak net söylüyorum, göt ister.
Ee,
Yani kolay bir şey değil yani. Mesela heyecanlı mıydın merak ediyorum.
Ee, şimdi şu şekilde abi, sizleri hep izliyorduk, hep uzaktan bakıyorduk ve hiç ulaşılmayacak gibi duruyordu bu taraftan bakıldığı zaman. Heyecanım şuna e, paralel olarak ilerliyor. Sizlerle konuşmak gerçekten çok heyecanlandırıyor bizleri. Bizler derken yayıncılar, izleyicilerden bahsediyorum abi bu arada.
Estağfurullah.
Ben de onlardan biri olduğum için sizlerle konuşmak gerçekten heyecan verici ve biz kelimemizi doğru seçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle benim gibi bu işle uğraşan birinin doğru seçmesi gerekiyor ki kelimesini rap ya da başka bir e, olay yanlış lansman edilmesin karşı tarafa. Nasıl yapıldığını daha net e, göstermek için bunu yapıyorum. Bu yüzden biraz heyecanlıydım açıkçası. E, Ama Mert sağ olsun önceki yayınını aldı. Yine bayağı kalabalık bir topluluk vardı orada da. Ve orada bir tık bunu kırmama yardım etti bana. O yüzden kendisine teşekkür ederim.
Estağfurullah kardeşim, senin emeğin.
Ee, buraya geldiğim zaman dediğim gibi
Eyvallah Mert'cim. Böyle.
Mert abi sağ.
topluluk karşısında pek bir şeyim yok ama e, sizinle beraber olmak gerçekten e, heyecan verici. Onu söyleyebilirim abi.
Vallahi bence o heyecan, ben, ben mesela çok heyecanlandım az önce. Ya abi o kadar ya biz yayın yapıyoruz bu kadar kişi.
Bu arada bir de bir şey diyeceğim abi.
Ha.
Ee, yani şey de yapmıyor hani e, saçma kelimeler, cümleler de kurmuyor, anladın mı? Hani o kelimelerden çok mantıklı free atıyor yani.
Evet evet. Yani ben şu an tam yüzde yüz odaklanmaya çalıştım ama hani yayın tekrarından falan bir daha dinleyeceğim onu. Oğlum es vermedi adam lan. Takır takır mantıklı cümlelerle gitti yani. Yaşı kaçmış?
Yani
Herkes çok merak ediyor bu arada.
e, yaşım yirmi iki abi şu an.
yirmi iki.
E, hı hı.
Vallahi helal olsun yani, tebrik ediyorum seni. Ee, bu ayrı bir yetenek.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Bunu da bence salma, bırakma sakın. Ee, yap yani. Yap bir de e, ya ben elimden ya ben artık şey ben yaşlandım ya. <laughs> Ben böyle şey, ben vallahi şey yapasım geliyor böyle.
Abi çok
Harbi diyorum artık susup sadece böyle siz bir şeyler yapın istiyorum. Böyle sizi izleyeyim istiyorum amına koyayım ya. Çok garip bir kafaya büründüm. <laughs> Ya- yaşam boyunca geçmişim ve sensiz geçen günlerim <laughs> deniyor ama olmuyor ya böyle. O, o, ben ne dedim lan az önce?
Oy.
Az önce bir şey az önce az önce bir
İyi, iyi girdin ha.
Bilinçaltı içinde yani.
şey dedim ben amına koyayım, neyse dur. Gerçekten çok mutlu oluyorum böyle şeyleri ya.
Ee,
Ben mesela çıkıp bunu bir yerde yapabilecek olsam elli kez düşünürüm hani yapamam acaba. O özgüven sende oluşmuş ki işte altı dolu özgüven de bu oluyor bir noktada. He, helal olsun vallahi. Tebrik ediyorum seni tekrar tekrar.
ben de burada bir şey söyleyebilir miyim abi müsaadenle? Hani biraz önce şey dedin ya, e, ben kenara çekilip e, beklemek istiyorum, siz yapın istiyorum artık dedin ya.
Tabii ki de estağfurullah. Ha?
Aslında sen bunu yaparken bile birçok şeyi yapmış oluyorsun. Yani bunu açık söyleyebilirim sana. Mesela şu an e, bu kadar insanın önünde bunu yapmama vesile olduktan sonrasını anlatayım. E, ben başka bir ortama gittiğim zaman kendimden emin bir şekilde konuşacağım. Yani büyük ihtimal böyle ilerleyecek hayatım. Bu sadece rap anlamında değil, diğer tüm e, olaylar anlamında. Yani yapabildiğimi bildiğim bir şey, e, net olarak kendimi ifade edebileceğim o konu hakkında.
Ne mutlu oğlum. Yani ne mutlu o zaman vallahi.
Yani bu bile gerçekten yaptığın büyük bir şey abi bu arada. Bu yüzden sana defalarca teşekkür ederim.
Al, Allah utandırmasın. Ben, ben bir şey yapmadım oğlum, sen yaptın. <laughs> Yani öyle düşünmeyin. Sen yaptın ve Allah utandırmasın diyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ee, seni de dur arkadaş ekleyeyim lan. Şu Kordi ile kapışacağız. Sen bana lazım olabilirsin.